Merhabalar. Bugün Alman Teknik Müzesi'ndeyiz. Bayağı büyük bir müze yukarıda. Hatta şurada bir tane şeyde gözüküyor, uçak gözüküyor. Birazdan içeriye gireceğiz ve burayı size gezdireceğiz. Girişte sizi böyle bir yer karşılıyor.
Ay heyecanlıyım, heyecandan ter bastı hatta. Merhaba.
Merhaba. Çantamı al gelin hadi. Böyle bir alanla başlıyor. Çok geniş bir yer. Birinci kattan başlayarak gezmeye başlayacağız. Yapılabilecekler, gözlemler, birlikte yapım teknikleri, keşifler, izlemeler. Birinci kata çıktıktan sonra şöyle sol tarafta tekstil ürünlerinin nasıl yapıldığını gösteren bir bölüm var. Burada işte yapay çiçekler, şapkalar ve diğer tekstil ürünlerinin nasıl yapıldığı sergileniyor.
Poi io cancello tutto, faccio video, invio a papà le foto che vuole e poi cancello.
Anche a me, ma cioè anche i vari gruppi. Ma.
No, ai vari gruppi mando i video e basta.
Sì.
Io
Scarponi da montagna.
Sì.
Buradan çıktıktan sonra yeni yapımların olduğu böyle bir yerden geçiyoruz ve ikinci kata doğru çıkıyoruz. Altta kalın.
Merdivenden çıktıktan sonra burada hem teknik ürünlerin, fabrika malzemelerinin olduğu hem de yaşamsal maddelerin olduğu bir alan sizi karşılıyor. Materyal bilimi, biyorafineri, enerji tasarrufu, üretilen ürünler hepsi bu alanda. Bu kat tamamen şeker ve şekerin nasıl kullanıldığı üzerine kurulu. 3 boyutlu yazıcılardan tutun da geri dönüştürülebilir materyallere, hatta şurada biyoreaktörlere kadar, yani şeker üreten reaktörlere kadar güzel alanlar tasarlanmış. Böyle içinden geçebiliyorsunuz. Çok güzel düzenlenmiş. Şekerin kullanım alanları ile ilgili. Burada bunların işlemlerden nasıl geçirildiği var. İnsan vücudunda nasıl kullanıldığı, nerelerde işlevsel olduğu gösteriliyor. Şekerin elde edildiği bazı bitkiler var. Bunlar böyle koruma alanlarına yerleştirilmiş. Burada bunları test edebileceğiniz interaktif alanlar var. Şurada vücut yapılarının nasıl olduğu, yani kitin denilen malzemenin, bir tür şekerin yapıya katıldığı gösteriliyor. Şuradaki bölümde ise şekerin nasıl işlendiği en ilkelden en moderne kadar gösteriliyor. Daha sonra da şu kısımda şekerin işlenerek beyaz şekere kadar nasıl ulaşıldığı gösteriliyor. Yani bir katın tamamını şeker için ayırmışlar. Birinci katın bir bölümü gemi mimarisine ayrılmış. Daha sonra gerçekten çok geniş bir gemi koleksiyonu var. Gemi modeli koleksiyonu olan bir alana giriliyor. Ve burada aklınıza gelebilecek bütün gemi modelleri bulunuyor. Ve bunların interaktif şekilleri var. Burası bence görülmesi gereken, mutlaka görülmesi gereken müzelerden.
Böyle bir interaktif bölüm var ve gemiyi kullanabiliyorsunuz.
Wir befinden uns im Jahre 1568. Franz de Smet ist ein
Bu ne ya?
Şu anda denizaltının içi gibi düşün burayı. Gittikçe gemiler modern olmaya başladı. Bak, modern gemiler, modern kıyafetler artık.
Bunu işlemişler, yapmışlar.
Savaş gemisi. Evet. Bak, savaş gemisi Kerem.
O uçak gemisi olmasın?
Savaş gemisi, uçak gemisi işte. Tanker.
Bizim uçaklar niye o zaman savaş gemisi olsaydı? Bu savaş uçağı
Bunlar da korumaları.
Bak şöyle. Baba sen alana bir gitti ya. Alana bir giriyor. Arkadaşlar. Sıfır bir tane giriyor zaten. Zaten yapamam.
Gemilerin bulunduğu kattan bir kat daha yukarıya çıktığınız zaman çok daha farklı bir dünya sizi bekliyor. Gemilerin bulunduğu kat bayağı geniş ve çok muhteşem bir koleksiyona sahip. Şu gördüğünüz kısım. Ve bunun üstünde daha en az şöyle yukarı doğru bakarsanız iki kat daha var. Evet, bu kısımda da bizi uçaklar bekliyor. Farklı farklı uçaklar. En eskiden en yeniye doğru balonlar, uçaklar, uçak motorları, interaktif yapılar, simülatör.
Biraz sizlere girelim.
Boeing'in simülatörü. Boeing simülatörü. Bu kat ve bunun üstündeki kat savaş uçakları ve diğer çeşitli uçaklarla dolu. Çok mükemmel bir koleksiyon. Hepsini gezeceğiz.
Atmayacaksın onu yere, değil mi? Onu yere atmazsın herhalde. Aferin. Koy cebine. Burada motorlar var.
Diyordu.
Evet. Bazılarında tekli, bazılarında çiftli uçuşlar da yapılıyor.
Evet, bazılarında da şöyle bir anda direkt şu an kilitliyor orada.
Ve evet.
İndiriyor. Tam kilidi açtım tekrar.
Evet.
Devam.
Silahlar bile var. Kullanılan silahlar. Bu tarafa gelin. Casus uçakların çektiği fotoğraflar ve kullandıkları malzemeler. Ve burada yine eski tip uçaklar ve bunlar için kullanılan kumaşların nasıl dikildiği gösteriliyor. Bir tane uçak da burada var. Yukarıya doğru çıkacağız birazdan. Orada da diğer materyaller var. Bir kat daha yukarı çıkıyoruz. Bu sefer artık modern, yani havacılık tarihinin eski modellerinden yeni modellerine doğru bir gidiş oluyor. Ve çeşitli ülkelere ait uçaklar karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi üst kat uçaklarla dolu. Planörler, zeplinler, havacılığa dair her şey. Mükemmel müze. Almanya'nın en iyi müzelerinden bir tanesi bence. Savaş sırasında vurulmuş bir tane bile var yani. Sökülmüş, arka kanatları kırılmış. Evet. Değişik tipte uçaklar
Sen duyup da gelene kadar. Gitme. Bekle gidecek.
ve füze denemeleri.
Müzenin son katının üstten görünüşü. Almanların uçak sanayinin gelişmesinde ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu buradan da öğreniyoruz. Aynı zamanda roket biliminin ve roket sanayinin gelişmesinde de çok ciddi katkıları var. Bu kat tamamen böyle uçaklarla dolu kocaman bir hangar. Bir tane de şöyle hemen dibimizde var. Hatta bir taneyi de şöyle güzel olsun diye dışarıya koymuşlar. Böyle Berlin'e doğru uçar gibi duruyor böyle. Arkada da Berlin manzarası. En alt kata kadar indiğiniz zaman bu defa daha minik gemiler ve yelkenlerin olduğu ve daha yeni hazırlanan bir sergi bekliyor. Burayı maalesef daha henüz bitirmemişler. Hazırlanıyor. Yenileniyor. Daha yenileri ekleniyor. Mükemmel bir bence müze. Alt katta böyle buharlı gemilerin olduğu bir yer var. Birazdan oraya da inip bakacağız. Böyle bir alan. Burası şu anda tadilatta olduğu için gezilemiyor ama herhalde belli bir zaman içinde biter ve geziye açılır. Zemin kattan yukarıya doğru 4 kat çıktığınız zaman işte diğer uçaklar, gemiler bölümlerini, denizaltıyı inceleyebiliyorsunuz. Zemin katın sağ tarafında ise böyle bir trenlerden oluşan bir bölüm var. Madenlerde kullanılanlardan başlıyor. Böyle yapılar ve trenler bölümü var. Şu tarafa doğru devam ediyor. Olduğu birinci salondan sonra böyle dönüp ikinci salona geliyorsunuz ve bu ikinci salonda çok daha farklı modellerle karşılaşıyorsunuz.
Hem birebir modeller var hem de bunların küçültülmüş halleri var. Çok değişik çeşitlilerde. Top taşımak için yapılmış olanları. Ve dev olan bir model. Bayağı büyük. Çok çeşitli amaçlar için demir yollarını kullanmışlar. Hatta Nazi kamplarında Yahudileri taşımak için de yine bu araçlar kullanılmış. Ağır iş makineleri için var. Tünellerin yapımında kullanılmış. Bayağı geniş bir hangarın içerisinde farklı birçok modelin yerleştiği çok güzel bir müzecilik anlayışıyla yapılmış bir yer. Başka bir salondaysa 1918 yılından, yani buharla çalışan modellerden gittikçe modern hale gelen, şöyle göstereyim, 1932, işte 33, 35 gibi yıllara kadar olan çeşitli modeller sergileniyor. Çeşitli şehir modelleri de var buna eşlik eden. 37, 38. Burada bayağı dev modeller de var. Çok büyük hakikaten. 40'lı yıllar artık buhardan dizel motorlara geçiliyor. Nazilere ait olan modeller.
Çok güzel tarihsel bir gelişim sergiliyor. 43 ve 48 yıllarına kadar devam. En son Nazilerin Yahudileri taşıdığı modeller de burada. Şöyle tahtadan derme çatma Yahudileri çalışma kamplarına taşıdıkları modeller. Bir tane bayağı eski bir model. Çok detaylı. Deutsche Bundesbahn tarafından kullanılan yine bir dizel motorlu tren. Ve böylelikle günümüze kadar yaklaşık olarak getiriyorlar. Bunların çoğu lokomotif. Aralarda insanların binmesi için de kullanılan vagonlar da var. Böylelikle 1960'lı yıllara kadar ciddi bir koleksiyon oluşturulmuş. Şöyle bir merdivenle çıkıp genel bir görüntü almak da mümkün. Alanın genişliğini buradan anlayabilirsiniz. Bayağı geniş. Bir yarım daire şeklinde etrafa dizilmişler. Şu ilerisi en eski o taraf, bu tarafa doğru geldikçe yenileniyor. Trenleri inceledikten sonra yan tarafında da mücevher yapım atölyesi var. Burada hem nasıl yapılacağına dair bilgiler veriliyor, eğitimler düzenleniyor, yani atölyeler düzenleniyor. Hem de siz geziyorsunuz. Gezip gördüklerinizi yapma, alma şansınız da var. Mücevherlerin, zincirlerinin vesairenin nasıl yapıldığını, nasıl işlendiğini gösteriyor. El sanatlarıyla ilgili bir alan.
Ve burası tekrar trenlerin olduğu bölüme bağlanıyor. Aynı yerin üst katında ise
Çok güzel.
çeşitli optik malzemelerin olduğu yer var. Lensler, mikroskoplar ve diğer ürünlerin geliştirildiği, laboratuvar ürünlerinin geliştirildiği yerler bulunuyor. Oturup dinlenebilirsin şurada.
Bunu ben arkadaşım. Ay çok güzel ya. Çok seviyorum.
Böyle interaktif bir bölüm de var. Bu interaktif bölümde kendiniz havai fişek yapıp bunun çekimlerini sağlayabiliyorsunuz.
Ciddi mi?
Şimdi patlatacaksın. Bir kere yap yeter.
Bu mavi olan.
Ve 3, 2, şimdi patlıyor. Gidiyor. Ve patladı. Değişik renklerde üretmeniz mümkün.
Başka bir tane de yapabilirsiniz. En baştan gösteriyorum. Bunu koyuyorsunuz. Ondan sonra şurada 3 tane renk seçeneğiniz var. Ondan bir tanesini seçiyorsunuz. Ben bu sefer kırmızıyı seçeceğim. Daha sonra biraz bekletip karıştırıp falan işte öyle işler yapıyorsunuz. Daha sonra bunu içine dolduruyorsunuz böyle gördüğünüz gibi. Daha sonra şunu şu parçanın üstüne getiriyorsunuz. Biraz bekletiyorsunuz. Daha sonra yapmanız gereken tek şey şunu yapıp 3, 2, 1 patlat yapmak ve
Patlatıyorsun. Patlatıyorsun. <laughs> Evet.
gördüğünüz gibi.
Aynı yerin bir üst katına çıktığınız zaman da fotoğraf makineleri sizi karşılıyor. Çok farklı fotoğraf makinesi. Bu müze çok geniş bir müze. Buraya gelirseniz her yerini gezmek ortalama 5 saatinizi alabilir. O yüzden hele bir de ayrıntılı gezmek isterseniz çok daha fazlası gerek. Objektifler, fotoğraflar, çerçevelenmiş fotoğraflar, çeşitli makineler, fotoğraf makineleri, interaktif bölümler var.
Böyle. Eski dönemlere ait çeşitli makineler. Burada. Burası interaktif bölüm. Bir ucundan girip öbür ucundan çıkabiliyorsunuz. Çeşitli film makineleri var.
Baba, buna bakman lazım. Bak, burada başka bir
Bakalım. Evet. Farklı film makineleri söz konusu. Eskiden kalma. Şöyle görebilirsiniz. Evet, Teknik Müze'nin de sonuna geldik. Bayağı uzun, güzel bir gezi oldu. Yalnız bayağı zaman alıyor. 4 saate yakın zamanımızı aldı. Çok geniş ve ayrıntılı gezilirse 5-6 saati bile bulabilir. Sabahtan gelip akşama kadar gezilebilecek genişlikte bir müze. Almanya'ya gelirseniz teknikle ilgili işlere ilginiz varsa burayı mutlaka görün derim. Möckenbrücke denilen bir bölgede gayet de güzel, başarılı bir müze.